Muhlama, akçaabat köfte, her şey varmış aşkım.
Evet, kahvaltı fiyatları.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Hı?
Uçaktayız, uçak restoranttayız.
Evet, uçak restoranttayız. Değil mi Zeynep? Şimdi uçak restoranta gireceğiz.
Evet.
Muğla Gökova'da.
Hadi bak, ilk adımımı attım.
Haydi bakalım. Evet, hostesimiz Elif Hanım bizi karşılıyor. Evet, o pilotumuz kim acaba? Ah, pilot. Börek.
Pilot börek. Börek pilot olmuş. Oo, şey kısmını da görelim. Uçak sürü.
Oo.
Uçağı silelim, gidelim.
Vay be, gerçekten de ha.
Hadi arkadaşlar.
Evet. Oo, başka şeyler hep duruyor.
Uçmaya.
Kaç vites acaba bu araba diyorum.
Araba.
Uçak.
55 vites.
Aa, böyle mi oluyormuş aşk? Oraya, buraya.
Atla dostum yanıma. Atla dostum yanıma.
Aşk yanlışlıkla uçurma da.
Allah hakikaten.
İkisi bir oynuyor. Baksana, bir hafiften şey yapsana.
Evet. O da şey pilotun değil mi?
Yedek. Ha.
Her tarafta ne kadar şey var.
Ha.
Elif korktu.
Tabi havada yer değiştirilemeyeceği için aşk.
Dar ama.
Değil mi?
Çok dar oldu. Ana bak da tuşlar muşlar var.
Yalnız şu pencere ne kadar küçük pencerelerden.
Ne korkunç değil mi?
Şu an uçağın pilot kabinindeyiz.
Evet, uçağın iç kısmı tamamen restoran gibi dizayn edilmiş. Aa, senin dediğin gibi kanatlar. Aa, arkadaşlar kanatların üzeri. Evet, şu an uçağın kanadının üzerindeyiz. Ve burada bir çay içme mekanı yapılmış.
İçeride arayalım.
Arkadaşlar yükseklik korkusu olanlar buraya gelmesin.
Şu şey en başta arayalım.
Yüksek mi?
Evet ya, baksana baba.
Oo. Hatice, orada var mı bir şey? Bitiyor mu orada?
Alt katta bir şey yok ama ha, böyle bantlamışlar herhalde.
Merdiven var.
Orası yemek bölümü herhalde. Orada bak kapısı var. Uçak kapısı.
Dayı.
Evet, burada bitiyor. Evet.
Dayı bak.
Nasıl bir duygu Elif?
Ay öyle çok değişik.
Bayağı bildiğin uçak ya.
Bu kanada
Uçağın hikayesi. Airbus A300 1982 model olup uzun yıllar dünyanın çeşitli bölgelerine uçuşlar düzenlemiş. Sonrasında kargo uçağına dönüştürülüp 2016 yılında uçuş ömrünü tamamlamıştır. Atatürk Havalimanı'nda parçalanıp 6 adet tır ile maceralı bir yolculuğun sonunda bulunduğu yere montajı yapılmıştır. Dünyada böylesine yükseklikte montajı yapılan tek uçak olma özelliğine sahiptir. Endüstriyel kültür mirası olarak alternatif turizme hizmet vermek amacıyla 25.000 metrekare alanda Işıldak Yapı İnşaat Turizm Limited Şirketi Cemal Nurettin Işıldak kardeşler tarafından 2019 yılından beri Muğla Gökova bölgesinde turizme hizmet vermektedir.
Abi piden de uçak kadarmış ya.
Evet abi. Google'da yaz.
Oo.
Ya uçak şeklinde.
Oy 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 oy.
Şöyle
Abi.
Köfteler de harika gözüküyor.
bunu şöyle abicim. Şöyle çek.
Of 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 of.
Çek halkımız görsün. Şöyle.
Oo ben abi çok güzel ya.
Bandırarak yiyoruz bunu.
Eline koluna sağlık abi ya.
Evet.
Bu kapalı pide herhalde değil mi abi?
Kapalı. Karadeniz kapalı pide.
Oo. Oy oy oy.
Evet.
Kızlar var ya bak bunları bir araya. Bir Karadeniz'de yersiniz, bir burada yersiniz ha, ona göre.
Aynen.
Niye?
Artık eskide yapıyorlardı. Şimdi de Karadeniz.
Şimdi yapmıyorlar değil mi?
Numune.
Çok güzel.
Abi bir de bunun yorumunu yapacaksınız ki tam olsun, değil mi?
Öyle değil mi abi?
Abi canım, güzel bir yorum bekliyorum sizden kardeşim.
Tamam inşallah. Nasılmış, beğendiniz mi?
Muhlamaya baksana.
Ha, muhlamayı mı diyorsun?
Hani bana bir tane yapar mısın?
Oo, yeni mi geldi? Of of of.
Şimdi geldi. Çok nasıl veriyorum?
Ya köfte de çok efsane. Gerçekten ben köfteyi de çok beğendim. Ya pideye baksana ya. Abi bu pideyle var ya 3 kişi doyar ya. Harbiden. Şuna bak.
Elif hiç bilemedi.
Bu bize 40 gün yeter.
Elif sen ne durumdasın?
Elif bir açtı kendini, pideyle mıhlama yiyor. <laughs> Ne pideden vazgeçebiliyor ne mıhlamadan.
İç bakın, ye bakın.
Güzel. Kaldır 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 kaldır.
Anne yapar.
Aracımızı Işıldak Park'ın otoparkına çekerek geceyi burada aracımızda geçireceğiz. Ertesi gün burada güzel bir kahvaltı yaparak yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ver çatalını.